Farklı bir etkinlik yapacağız. Tuncay arkadaşlarıyla biraz sonra parkta buluşacak. Balon havaya fırlatacağız.
Evet.
Evet, hava gücüyle. Balonlara helyum gazı alacak paramız yoktu. Biz de anlaştık arkadaşlarla, şişirip bırakacaklar.
Buraya bırak.
Biraz sonra buluşacağız parkta. Tuncay'ı seven aboneleri, mahalle arkadaşları hepsi geliyor. Kenardan git paşam.
Tamam.
Bakalım güzel bir şey ortaya çıkacak mı?
Beni buradan çıkarsan sevinirim.
Şimdi Tuncay ATV'si yokuşta zorlanacak. Ben ona destek olmam gerekiyor.
Videoyu dondur.
Videoyu dondurayım mı? Dondurmayayım ya, iteleyeyim.
Yoksa yere düşer zannediyorum.
Düşmez düşmez. Hadi hazır mısın?
Hazırım.
Gidiyoruz.
Kamera gidiyor. Kamera gidiyor.
Önüne bak şoför.
Bakıyorum kontrol bende. Otobüs gibi. Otobüs. Şimdi onlar dolmuştur.
Evet, yokuşu çıktık.
Arkadaşlar onlar dolmuştur orayı.
Bakalım geldiler mi? Gelirler biraz sonra. Bakalım arkadaşları Tuncay'ı dinleyip geldiler mi? Hay. Ben de yaşlanmışım. Nefes nefese kaldım.
Göremiyorum ki ben. Evet. Gel baba. Nasıl çıkacağım?
Dön. Oradan gitsene oğlum.
Bakma, geldim geldim geldim.
Ya geçer buradan çık.
Hadi geldim. Ha, biri geliyor mu? Nerede?
Bakalım buradaki arkadaşların da var.
Neredeyiz?
Bekleyelim, gelir şimdi. Tamam mı? Biraz bekleyelim, tamam?
Herhalde öbür yürüyüş parkını zannettiler.
Yok, burayı dedim ben. Olsun, gel.
Belki de şu kapıyı zannettiler. Şuradaki.
Yok oğlum, arkadaşlarım biliyor burayı. Gelmezlerse de buradaki arkadaşlarına yaparız. Sana her yer arkadaşlar.
Hayır orada. Hayır, ben sadece onlarla.
Neden onları da daha önce tanımıyorsun? İster misin? Yavaş yavaş. Al. Tut.
O da gitti.
<laughs> Tuncay arkandan koşuyor. Arkana bindirek mi? Tuncay arkana bindirelim mi? Tuncay duymuyor musun beni?
Ne?
Arkana binsin mi? Bisikleti yapılana kadar.
Ne diyorsun ya?
Şey demiyorum.
Söyle söyle. Söyle.
Arkana binsin diyorum bisikleti yapılana kadar.
Gel bir.
Taşır mı?
Bineyim mi? Arkama bin. Baba bindirsene ya şunu.
Tamam o biner biner.
Gideyim mi?
Dur.
Şimdi git.
Git bakayım taşıyacak.
Oraya gitmiyor ki.
Zorlanıyor değil mi?
Çünkü bacağım yetmiyor. İki kişiyiz ya.
Tamam.
Bacağım.
Bir tur at insin. Tuncay bak bir arkadaşın daha geldi.
Sen ne ara ona bağladı ben görmedim.
<laughs> Sen ayakta uyu. Hadi tur atın beraber.
Yanlış. Baba yardım et.
Sen düzene gir, o senin peşinde takip edecek.
Öyle demedin ama.
Dedim dedim. Sen tur, o gelecek, sen düzgün git.
Böyle ters oldu.
Tuncay buraya. Ellerini kaldır Tuncay.
<laughs> Patlattı.
Ne oldu, neydeydi?
Bilmem. Bir yere değdi herhalde.
Sanki ip gözükmüyor. Peşinden gidiyormuş gibi oluyor bana.
Evet.
Böyle sağ sola da gidiyor sanki kamera gibi.
Aa, kaçtı, gördün mü? Balon uçtu gitti, başkası alacak. <laughs> Ne oldu? Ne ala?
Hadi beni döndü.
Dön, arka arka gel.
Neyse yavaş. Ya yok.
Ya aşkım 2 dakika dön ya.
Üstünden kaldır döndür ya.
Tembel eşek. Düğüm atmasını bilmiyor musun sen? Düğüm atmasını. Atayım mı düğüm?
Aç.
Ben şöyle itiraf etti abi, yardım etti. Tuncay. Allah. <laughs>
Şarjı bitti. Çok az kaldı.
Değiştiririz.
Şarjı gelsin. Abi.